Mantıktan ayrılamayız arkadaşlar. Kısaca söylemek istediğim bu. Mantık çok önemli. Evet, başka bu konuda konuşmak isteyen var mı arkadaşlar? Kamuran Bey'i alalım.
Ben de bir misal verecektim ama zannediyorum Sevim Hanım'ın anlatımından çıkış noktasıyla paralel ama kısa anlatmaya çalışacağım.
Buyurun.
Mesela İstanbul çocuğu olarak babam Küçük Mustafa Paşa'da doğmuş. İlkokula giderken 9 yaşında babası sizlere ömür vefat ettiği için alıp Tahtakale'ye çırak vermiş.
Evet.
Bir şekilde okuma şansı, yani bir bitirip bitirip biraz yukarılara gitme şansı olmamış. Çünkü ekonomik açıdan o dönemler zaten çok enteresan dönemler. 1925'ler, 24'ler, 23'ler neyse ki. Fakat yıllar sonra yani ben babamla bir şeyleri en azından işte okuyoruz. Tabii ki o zamanlar şartlar da müsaitti. Onun tarih konusunda özellikle Osmanlı tarihinin padişahlar silsilesi içerisinde Osman Bey'den sonuna kadar kim kimin oğlu, kim nereden getirilmiş zevci olarak, kaç kim kimi katletmiş, kim nereye hangi ne kadar yıl padişahlık yapmış anlatılır gibi değil, çok geniş bir şeysi vardı, bilgisi vardı bu konuda.
Evet.
Ben araştırdım. Kulağı duymadığı için çok böyle birebir de konuşamıyorduk. Ancak yazarak, biraz da işaretle anlatarak falan. Reşat Ekrem Koçu'nun bütün Osmanlı şeyiyle ilgili, tarihiyle ilgili fasiküllerini defalarca defalarca okumuş. Yani bu da tabii bir istisna. Ama işte biraz Sevim Hanım'a katılır gibi veya benzetir gibi olduğunu tahmin ediyorum. Hani kendi çabasıyla da bir yerlere, tabii ki bütün konularda bir genel kültür değil de o belli bir konuda kendine göre çok büyük bir kültür edinmişti.
Evet.
Kısa
Şimdi Kamuran Bey'in söylediğinden yola çıkarak ben size önemli bir şey söyleyeyim o zaman arkadaşlar. Bu da benim tespitim ama eminim bu konuda daha doğru bilgilere de ulaşmak mümkün. Şimdi bakın, ben bunu söylerken bir ateist olarak söylüyorum size. Şimdi bizim hani derler ya Shakespeare'den çıktı bütün hikayeler. Esasında Shakespeare'den önce ben Binbir Gece masallarına bağlarım hikayelerin çıkış yerini. Bu ayrı bir konu. Yani bugün Harry Potter'ı anlatırlar, anlatırlar, bütün dünyaya pazarladıkları Harry Potter'ı incelediğinizde format olarak gider Binbir Gece masallarına dayanırsınız. Peki Binbir Gece masalları nereye dayanır? Onu kısaca size şey yapayım. Binbir Gece masalları da aslında mitolojiden ve dini kitaplardan çıkan hikayelerdir. Şimdi bizim topraklarımızda da Kamuran Bey'in, babam dediniz değil mi Kamuran Bey, yanlış duymadıysam. Kamuran Bey'in babası gibi Fasikülleri okuyanlar da var Anadolu'da. Bir de Anadolu'da artık kalmadı herhalde öyle insanlar. Şimdi bugün din o kadar politize oldu ki din adını duyar duymaz insanın içinden kaçmak geliyor. Orada dini kitapları hakkıyla okuyup onların içindeki öyküler üzerinden hayatı yorumlayan insanlar vardı. Bu insanların kendine göre bir görüş açısı, bir ufku, bir bilge yanı oluyordu. Şimdi böyle değil. Şimdi sanki olay biraz değişti. İşte politize oldular yani bir şekilde bu mevcut sistem insanları çok farklı taraflara doğru yönlendiriyor. Bunları elbette ayrı tutacağız. Yani o insanların kendi kendine edindikleri yetenekleri, bilgi birikimleri var. Sadece eğitim okullarda değil. Mesela ne bileyim öyle insanlarla karşılaştık ki ben Anadolu'da hiç resim dersi almamış. Yani hatta ilkokuldan sonra okumamış ama şahane resim yapıyor. Bunlar nasıl söyleyeyim? Bu tip insanlar kendileri, kendi imkanlarıyla kendi kendilerine yol kat ediyorlar. Yani bir rehber olmadan yol kat eden de var. Araştırıyor ya da düşünüyor veya ne bileyim işte şöyle düşünün arkadaşlar. Şimdi kaneviçeyi kadınlar bilir. Danteli veyahut da nakış ya.